Evet arkadaşlar, tekrar yeni bir videoyla karşınızdayız. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize üzerimize olsun inşallah. Bugünkü hurufu mukaddada da Kalem suresini işliyoruz. Nun, kaleme ve yazdıklarına andolsun. Yahut gayb, levh-i mahfuz, kendi yanlarında da onlar mı yazıyorlar? on, on bir, on iki, on üç, on dördüncü ayetlerde yemin edip duran, aşağılık, daima kusur arayan, e, kınayan, durmadan söz taşıyan, iyiliği hep, iyiliği hep engelleyen, saldırgan, e, günaha dadanmış, kaba saba, bütün bunların ötesinde bir de soysuz olan kimseye mal e, ve oğulları var diye sakın boyun eğme. O halde yalanlara boyun eğme. E, istediler ki yumuşak davranasın, böylece onlar da sana karşı yumuşak davransınlar. Yani Allah-u Teala Hazretleri burada e, Resulullah Efendimiz'e diyor ki bu kişilere boyun eğme, kalem gibi dik dur. Yani onlar istiyor ki yumuşak davran, o, o seni etkisine aldırıp yumuşak davranmaya e, karşı e, bir girişimleri olduğunu, her türlü e, yanlışın karşısında dimdik durmanı, e, yani onlara boyun eğersen zalimlerden olacağını e, işleyen bir süre biiznillah. Yani Allah-u Teala Hazretleri burada net uyarıyor Resulullah Efendimiz'e, diyor ki boyun eğme, dik dur. İnşallah böyle bir şeyle vesile olduğumuzu düşünüyoruz. Bir başka hurufu mukaddada görüşmek üzere. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize üzerimize olsun inşallah.